Şimdi yola çıkıyoruz. yedi otuz Li ile. Acayip bir şey ya bu. Araba değil yani. Başka bir şey. Evet, otomobilde neler var? Hemen başlayalım anlatmaya. Çok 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 büyük bir ekran var öncelikle. Bu ekran aynı zamanda dokunmatik. Hatta dokunmatiğin ötesinde şöyle göstereyim. Böyle sesi açıp böyle sesi kapatabiliyorsunuz. Şimdi bugün biraz hava serin. Hemen o yüzden koltuk ısıtmamı açtım. Koltuk ısıtmayı açtığınızda şuraları ve şuraları da ısınıyor. Direksiyon ısıtmayı zaten saymıyorum bile. Göstergeler dijital. Bizim Ghost diye tabir ettiğimiz göstergeler. Tam ortasında bir saat var. Analog görünümlü bir saat. Tabii ki yine dijital. Otomobil M değil bu arada. M paket değil. M paketi de var. M paket yapabiliyorsunuz ama o zaman direksiyon değişmiyor. Direksiyon üzerinde adaptif cruise kontrolü kontrol edebileceğiniz düğmeler var. Adaptif cruise kontrolü de ilerleyen dakikalarda devreye sokarız. Bu arada kameralar bir yakınlaşma falan sezdiğinde hemen devreye giriyor. Rahat rahat geçmenizi sağlıyor sağa sola. Göstergenin hemen altında havalandırmayı kontrol edebileceğiniz düğmeler yer alıyor. Bunlar da yine dokunmatik, yani acayip ya. Dokunmatik ve hemen dokunduğunuzda da ekranda gösteriyor ne yaptığını. Sıcağa dönüyor, soğuğa dönüyor diye gösteriyor mavi ve kırmızı olarak. Efsane bir şey. Biz sıcakta tutalım. Bugün biraz soğuk. Yine navigasyon ekranını falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada medya, radyo, iletişim, navigasyon, Connect Drive, aracım ve bildirimler var. Hemen geri geliyoruz. Navigasyonla devam edelim. Navigasyon trafik bilgisini veriyor bu arada. O da müthiş bir şey. Havalandırmanın hemen altında burada büyük şık bir göz var. İki tane bardaklık. Hemen önünde büyük bir göz daha. Hemen onun önünde de U S B var. U S B girişi. Ama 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 U S B girişinin haricinde Burada bir şey var. Burada gene çift kapak torpido gözü var. Şurada arkadaşlar tam bu elimi soktuğum yerde destekleyen telefonlar için kablosuz şarj özelliği var. Müthiş bir şey. Bu yeni Samsung'larda falan var ya. Kablosuz şarj. Buraya atıyorsun sadece telefonu. Kablo falan takmıyorsun abi. Direkt şarj ediyor. Koltuklarda tahmin edeceğiniz gibi masaj özelliği var. Isıtma var, soğutma var. Hatta ve hatta şuradan koltuklarda adaptif yani. Buradan sportu aldığınızda sport yapalım. Hemen yanları kendi sıkmaya başlıyor. Ama bunların tek tek ayarları da var. Yani isterseniz sıktırmıyorsunuz da standart ayarında bu var. Head-up display yok bu modelde ama opsiyon olarak onu da alabiliyorsunuz. Koltukların yani şu dokusu falan çok enteresan ya. Çok şık yani. Böyle insan kendini bambaşka bir dünyada hissediyor. Şöyle bir masaj yaptıralım biraz. Koltuk ayarını göster. Koltuk konforu. Sürücü koltuğu. Ya bir şeyi kaydetmeni istemiyorum şu an. Bir ayar yaptırt bana. Neden ayar yaptırtmıyorsun? Ön yolcu koltuğu. Boş ver onu. Grafikler falan çok güzel. Yani sürücü koltuğunu ayarla diyorsun. Koltuklar böyle dönüyor. <coughs> Sürücü koltuğu parlıyor. Ön yolcu koltuğunu ayarla diyorsun. Koltuklar böyle dönüyor. Ee, bu arada elimi algıladı. Müzik, müzik sistemi, sesi açmak istemiyorum. Ön yolcu koltuğu diyorsun. Koltuklar diğer tarafa dönüyor. Ön yolcu koltuğu aydınlanıyor. Yani grafikler falan çok güzel. Burada iDrive'ın kontrolleri yer alıyor. Çok kolay zaten artık. E, her seferinde anlatmaya gerek yok. Biraz daha güncellenmiş bir iDrive. <coughs> Hemen joystick vites kolu yanında yer alıyor. Bunu manuel kullanıma izin veriyor. Bunda <coughs> pedal shift yok ama pedal shift opsiyon olarak alabiliyorsunuz M paketle birlikte. Harman Kardon müzik sistemi var. Ee, standart geliyor Harman Kardon Türkiye paketiyle. Ve müzik sistemine bakalım. Biraz yandaki arabalara garip gelebilir şu hareket. Yani delirdiniz mi falan diye düşünebilirler. Şöyle yaparken ne yapıyor bu falan diyebilirler. O yüzden biraz bilinir hale geldikten sonra kullanmak en iyisi. Bu arada şurada bir tuş var. Ee, bütün bu B M W'nin güvenlik önlemlerini bu tuş devreye alıyor. Ee, Intelligent Safety yani e, işte yaya koruma özelliği, e, Kör nokta uyarı sistemi, şerit takip asistanı, hepsini buradan devreye alabiliyorsunuz. Ayrıca buradan bir ayar yaparak bazılarını devre dışı da bırakabiliyorsunuz. Aynı zamanda e, bunu touchpad olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani herhangi bir telefon numarası gireceksiniz, herhangi bir şey gireceksiniz. D yazdığınızda rehberdeki tüm D ile başlayan isimleri getiriyor önünüze, ekrana. Klimanın kontrolleri güzel. Burayı renkli bir dijital ekran yapmışlar. Ee, ben bu sınıfta ilk kez görüyorum böyle bir şeyi. Yani bir otomobilde ilk kez görüyorum. Sınıfı bırak. Çok güzel özellik. Her şeyi dokunmatik yapabiliyorsunuz. Koltuk ısıtma, soğutma. Bir de parfüm var tabii. Çöl pırıltısı diye geçiyor. Diğeri zengin odunsu notların gerçekliği diye geçiyor. Dünden beri kullanıyorum otomobili. Çok fazla yol yapmadım ama bu süspansiyonlar inanılmaz etkiliyor insanı. Bayağı bozuk bir yoldan gidiyoruz ama Amerikan otomobili gibi yaylanıyor diyebilirim. Şu an üzerinde yirmi jantlar var. Yani bu kadar büyük jantlar olmasına rağmen konfor çok etkileyici ya insanı. Süspansiyonlar çok iyi. Sadece süspansiyonlarda tek bir şeyi eleştirebilirim. Eleştirmem gerekirse. Comfort ve Comfort Plus iyi çalışıyor. E, aradaki farkı anlayabiliyorsunuz. <laughs> Fakat Sport'u aldığınızda çok fazla sertleşmiyor. Sport Plus'ı aldığınızda da çok fazla sertleşmiyor. E, o sertliği tam olarak hissedemiyorsunuz. Yine bir konforlu sürüş oluyor otomobilde. E, biraz daha fazla sertleşmesini isterdim ben kendi adıma. Gelelim motora arkadaşlar. Yani böyle bir otomobilde, bu kadar büyük bir otomobilde, long bu arada bu. Ee, bu kadar büyük bir otomobilde iki litre motor var. dört silindirli iki litre motor var. Acayip, evet. Ama öyle koymuşlar. Ee, iki yüz elli altı beygir motor. Maksimum gücünü e, beş bin ile altı bin beş yüz devir arasında gösteriyor. Biraz yüksek bir devirde gösteriyor. Yani sanki atmosferik bir otomobilmiş gibi, turbo değilmiş gibi e, üst devirde geliyor güç. dört yüz Newton metrede torku var. Torku bayağı alt devirlerden itibaren üretiyor, eyvallah, ama güç bayağı üst devirde geliyor. Bu da otomobile atmosferik bir motor etkisi yaratıyor. Bence güzel bir şey. Ben atmosferik motorları çok seviyorum. Şimdi sport aldık. Bakın gidiyor mu, gitmiyor mu? iki sıfırlık motor. Şu an altmış yedi, yetmiş dört, seksen, seksen altı, yüz bir, yüz altı, yüz on beş, yüz yirmi, yüz otuz. Gidiyor yani. Gerçekten gidiyor. Hiçbir sorun yok.
İyi gidiyor. sıfır yüzü altı nokta üç saniye, bin yedi yüz doksan beş kilo araba. bin yedi yüz doksan beş kiloluk bir otomobil için, iki litre motorlu bir otomobil için çok çok iyi bir sıfır yüz değeri. Bu da aktarma organlarının ne kadar iyi olduğunu gösteriyor aslında biraz. Performanstan devam edelim biraz. Biraz gecikme var. Ee, okey, turbo olduğunu fazla hissettirmiyor dedik. Pardon, okey demeyecektim. Kızıyorsunuz okey deyince. Tamam. Biraz, e, gecikme var. Hissettirmiyor dedik. Tamam. Ama gaza bastığınızda, yani kickdown yaptığınızda biraz düşünüyor. Nasıl düşünüyor? Şöyle. Böyle. Çok fazla değil ama düşünüyor. Şimdi kullanım amacına bakarsanız normal bir şey bu. Evet. Yani bu otomobil bir süper spor ya da spor otomobil değil. O yüzden normal. Şimdi bakın bastım. Bekledi, girdi. Bu kadar yani. Çok fazla değil ama bekliyor. Beklemese bence daha hoş olurdu. Şu anda on nokta sekiz litreye düştüm. Bu arada ara sıra gazlamama rağmen. Çok gazlama tabii. on yedi oldu. Bu değer iyi ama, e, fabrika verileri beş nokta altı sanırım ortalama. O değeri görmek için baya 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 dikkat etmeniz lazım. Bir de Eco Pro modu var modlar arasında. Bu da zaten direkt ya-, yani yüz yirmiyi geçirmiyor size. Ee, ekranlar tamamen maviye dönüyor ve tamamen yakıt tüketimi odaklı kullanmaya yöneltiyor sizi. Biraz güvenlik sistemlerinden bahsedeyim size. Bugüne kadar birçok, e, şerit takip asistanı sistemiyle karşılaştık bir sürü modelde. İşte Volkswagen'lerde olsun, başka markalarda olsun. Fakat bununki kadar, e, sizi böyle <clears throat> kendine getiren bir sistemle karşılaşmadım. Yani direksiyon çok fazla tork uyguluyor ama girdileri çok iyi. Yani şeritten kaydığınızda sizi çok iyi şeride sokuyor. Sonra tekrar topluyor. Evet, diğer markalarda da olanlar var ama bu kadar iyi çalışanı ben daha görmedim. İlk kez görüyorum. Şu an devreye soktum. Direksiyondan bir tuşla hemen devreye sokabiliyorsunuz. Zaten yeşil bir direksiyon ışığı yanıyor tam ortada, dijital ekranda. Sinyal verdiğiniz sürece hiçbir problem yok. Değiştirebiliyorsunuz şeridi. Okey. Ama sinyal vermezseniz, sinyal vermedim, geldim. Şimdi bakın hop soktu şeride beni. Kendi kendine düzeltiyor direksiyonu, düzeltti. Geldim. Hop soktu, düzeltti. Buradan bir girelim. Ve hemen uyarı çıkıyor. Direksiyondan ellerinizi direksiyonun üzerinden çekmeyin diye. Doğru söylüyor. Çekmeyin. Direksiyon çok acayip ya. Yani bırak direksiyonu ben gideyim diyor. Öyle bir acayip. Adaptif cruise kontrolü açalım. Şu an elli üç kilometrede. Bunu biraz arttıralım. altmış yapalım. Şimdi ayağımı gazdan frenden çektim. Kendi gidiyor.
Arayı biraz kapatalım. Direksiyonu da alsın. Yani şu an direksiyonu bile bıraksanız aslında gider ama onu yapmayalım. Tehlikeli bir şey. Şuradan arayı ayarlayalım, yaklaştıralım biraz. Şimdi araya bir tane Audi girmeye çalışıyor. Girsin bakalım ne olacak, görecek mi onu? Basmıyorum frene. Gördü. Hemen bir frene tıks dokundu. Aa, bayağı fren yapıyoruz şu anda. Kendi yapıyor. Ben yapmıyorum. Tekrar hareket ediyor. Orada bir karışıklık oldu önde çünkü. Güzel, böyle rahat aslında. <laughs> Ayaklarınızı dinlendirebilirsiniz bu şekilde. Valla vaktin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz bu otomobilde. Trafik falan hiç kafanıza takmıyorsunuz. Adaptiften bahsetmişken bu kadar adaptif cruise kontrol ve şerit takip asistanından ee, çok gelişmiş bir sistem var bu otomobilde. altı yüz metreye kadar tarıyor arkadaşlar şeritleri ve gördüğünü de size belli ediyor. Buradan gösteriyor yani yeşil yakıyor şeritleri, e, direksiyonu yeşil yakıyor ve okey çalışıyorum artık diyor. Başladım çalışmaya diyor. Tanıdım diyor şeritleri ve öndeki engelleri. Yani yayaya kadar tanıyor. Şoförle mi kullanırdım, kendim mi kullanırdım bilmiyorum. Ama muhtemelen hafta içi şoförle, hafta sonu kendim kullanırdım. Yani otomobilin eleştiri, eleştirilecek, bak söyleyemiyorum bile, öyle <laughs> iyi araba. Eleştirilecek çok az noktası var. Ama direksiyonun, e, direksiyon elektrik desteğini biraz fazla hissettiriyor. Yani şöyle, normal bir kullanıcı belki hissetmiyor olabilir. Hissetmez belki. Ben hissediyorum. Ee, çok çok fazla hafif. Yani e, hiçbir B M W modeline benzemiyor. Hiçbir B M W modelinde bu kadar hafif bir direksiyon görmedim ben. Çok fazla hafif ve dolayısıyla biraz elektrik desteğini de hissettiriyor. Ee, tabii ki hızlandığında falan sertleşiyor. Okey. Ama e, biraz fazla hafif geldi bana. Bu kötü bir şey değil ama B M W'nin içindeyken size garip geliyor bu kadar yumuşak olması direksiyonun. Evet arkadaşlar, artık bitiriyoruz testimizi. Akşam biraz da ışıkları göstereceğim size. Vakit olursa istiyorum yani göstermek. Gece de bambaşka bir dünya oluyor çünkü otomobilin içi. Ee, onun haricinde şu anda bitiriyoruz artık. Bu gece te- teslim edeceğim otomobili. Nasıl teslim edeceğim ben de bilmiyorum. Nasıl ayrılacağım. Birbirimize alıştık valla. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. İzleyin, izlettirin. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi Borusan'a geldik. Arabayı teslim edeceğiz. Maalesef teslim edeceğiz. Teslim etmeden şu hemen kapatayım. Otomobilin ışıklarını göstermek istiyorum size ya. Bakın şöyle göstereyim. Şu müziği bir kısalım. Şuradan menüye girelim hemen. Aracıma girelim. Araç ayarlarına girelim. Aydınlatmaya girelim. İç aydınlatmaya girelim. Renge girelim. Buradan sekiz tane rengi on altı, yani sekiz rengi sekiz renkle kombine edip on altı farklı renge ulaşabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Beyaz, turuncu, beyaz, mavi, beyaz. Zaten şık. İçer, içerisi bu ışıklarla daha da şık oluyor. Benim favorim bu leylak rengi. Mor yani. Geliyorum. Taksi geldi, bekliyor ama göstereceğim arkayı. Beklesin biraz. Ben özür dilerim ondan. Ya bakar mısınız ya? Bu ne ya? Şöyle binelim. Of. Gece de arkası böyle görünüyor arkadaşlar. Bu ne ya? Of ya. Şu ışıklar bile çok güzel değil mi? Müthiş. Görüşürüz arkadaşlar. Ben artık buradayım. Kendimi kilitleyeceğim içeri. Bakayım ne olacak? Çıkartabilecekler mi?